Ben daha basmadım ki ala. Abi ala basmadım ki, ben tıklamadım ki, kendi kendine aldı resmen. Abi evi otomatik aldı, ne oluyor? <laughs> Bu evde büyülü bir ev mi? Orada garajı al diyordu ama ev burası, villa yazıyor, altta garajı satın al yazıyordu. Umarım garaj değildir burası. Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam ediyoruz ve bugün Car Simulator ikide herhalde, yani herhalde diyorum, hatta herhalde demiyorum, kesin olarak oyunun en kötü evini satın alacağım. Bak oyundaki bana göre en kötü evi satın alacağım. Ha, en kötü diyorum ama bir yandan da çok merak ediyorum. Evin içi nasıl diye gerçekten merak ediyorum. Bugün evi almaya gideceğiz. Bayağıdır ev almıyorduk zaten. Bugün yeni bir ev alalım. Bu evimizi almaya kimle gidelim? Yine en gıcık şeye geldik. Her arabayı kullandık dedik. Hangisi az kullanıyorsak onu alalım. Bu sefer onları kullandık ki diğerlerini kullanamamaya başladık. Bu işi nasıl çözeceğiz bilmiyorum. <laughs> Bayağı bir kullanmadığımız arabamız var. Çok fazla arabamız var. Ee, ama ne yapalım yani, sıra yetmiyor maalesef. Kim alsak bugün? i sekiz de bayağıdır sürmüyor. Tiguan. Yok pardon, Touareg. Volkswagen Touareg. Bayağıdır sürmüyoruz arkadaşlar Touareg'i. Uzun zaman oldu bu arabayı alıp kullanmadığımız bir Touareg günü olsun. Ve şimdi yeni araba için hazır araba ne ya? Yeni ev. Yeni ev alacağız. Gerçekten evin içinde çok merak ediyorum. Bu arada trafiği birazcık yüzde yüz yapalım bugün. Bunun vitesi nasılmış? Ha, bu da böyle. Biri şey demiş. Abi aç kapa yap, bu değişiyor demiş. Bakalım değişiyor mu? Değişmiyor. Hani değişiyor? <laughs> Ama aç kapa yap vitesi e, değişiyor demiş. Başka bir tip geliyor falan yazmış ama hiç alakası yok. Olmaması zaten. O, öyle olması saçma zaten. Neyse. Şimdi bugün e, Touareg'i hatırlıyorsunuz. Çok güzel bir S U V'di Volkswagen ailesinin. Şimdi bununla beraber yeni evimize doğru bir yol alalım. Yeni evimiz nerede abi? Şimdi oyunda biz zaten bir bakıyorum. Bir ev burada var bizim aldığımız. Ee, şurada bir evimiz var. Burada bir evimiz var. Burada bir evimiz var. Şurada aldığımız bir ev var. Zaten oyundaki biz bütün evleri satın aldık. Şuradaki hariç. Şimdi burayı aa, marker yapamıyorum. Neyse şunu yapayım. Oraya gideriz. Oyundaki bütün evleri biz satın aldık arkadaşlar. Bu alacağımız ev dışında. Oyunda almadığımız ev kalmadı ve bugün oyunun bana göre en kötü evi diyebileceğimiz bir evi. Yani görüntü itibariyle çok kötü duruyor. Yani içini merak ediyorum, yalan yok. Gerçekten içini merak ediyorum. Yani içinden bilmiyorum nasıl bir tipi var, neler var, garajı falan da var. üç ya da dört arabalık. Merak ediyorum. En kötü dedik, bir de en sevdiğimiz çıkacakmış. Şaşırırım vallahi. Bugün şimdi Touareg'le beraber e, yeni bir ev almaya gidiyoruz arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım oyunun bütün evlerine sahip olmak nasıl bir şeymiş göreceksiniz. Bu arabaya bir şey mi olmuş? Biraz böyle çok böyle sallanıyor. Sağa sola araba yatıyor. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Bayağıdır kullanmadık. Allah Touareg ne yapıyorsun? <laughs> Sakin ol.
Evet, şimdi evimize yaklaştık mı? iki yüz metre kalmış. Evet, geliyoruz. Geliyoruz ve yeni evimiz bakın abi. Her zaman buradan hep geçeriz. Luna Park'ın arka tarafında şurada bir ev var. Ya bu ev gerçekten garip görünüyor. Yani çok böyle sanki oyunun ilk zamanlarında alıp yapılmış bir ev gibi bir izlenimi var. Şimdi bu ev iki yüz seksen beş bin. Ee, ama garip şu. Bir dakika. Bir şey dikkati. Ben daha basmadım ki ala. Abi ala basmadım ki, ben tıklamadım ki, kendi kendine aldı resmen. Abi evi otomatik aldı, ne oluyor? <laughs> Bu evde büyülü bir ev mi? Orada garajı al diyordu ama ev burası, villa yazıyor. Altta garajı satın al yazıyordu. Umarım garaj değildir burası. Ev resmi var. Neyse. Açtım kapıyı ve yeni evimizi almış olduk. Otomatik aldı. Vallahi tıklamadım ben. Kendisi tıkladı. Oo, yalnız bura bayağı basık bir garaj ya. Abi buraya nasıl park edeceğiz arabalarımı? Nasıl bir garajmış ki? Çok dar bir alan. Bayağı dar bir alan. Ama şöyle yan yan mı park etmemiz lazım? Aynen. Bayağı küçük bir alan arkadaşlar. Yani buraya park etmek biraz sıkıntı olabilir. Yeni evimizi aldık. Şimdi bir ev gezisi yapmak şart oldu ama önce dışarıdan bir evimizi bir bakmamız, bir görmemiz lazım nasılmış diye. Evin konumu çok güzel. Tam şehrin merkezinde. Burada büyük bir park var. Burada büyük bir park, Luna Park var. Çok güzel bir yerde ve aynı zamanda abi deniz kenarı bir ev zaten burası. Ya şöyle görüntüye baktığın zaman kötü gözüküyor. Ama içini bilmiyorum. İki arabalıkta bir garajı var bu yeni villamızın. Şunlar ne? Bir şey tıklanıyor mu? Ya bunlar ışık gibi bir şey. Bir, bir, bir arabalık yerimiz var. İki arabalık. Şimdi abi kapılar açılmış. Bir önce bir etrafını gezelim diyecektim. Orayı gezemiyormuşuz. Burada bir havuzumuz var. Bak ben bunu görmemiştim. Hem de havuzu bile var yani. Eski kötü mötü dedik ama havuzu bile var yani villanın. Villa diye geçiyor zaten. Şuradan geçiş var mı? Arka tarafa. Buradan da yok. Şimdi evin içine bir girelim abi. Vay vay vay. Alt kata inebiliyor muyuz? Ora garaja iniyor herhalde. Bir kapıyı kapatalım. Kapatamıyor mu? Heh. Şöyle kapımızı kapattık arkadaşlar. Şimdi girer girmez sol tarafta bir oda var. Burası bir yatak odası gördüğünüz gibi. Bir masa. Televizyon var. Açılıyor mu? Açılmayan bir televizyon. Görüyorsunuz tablo var. Böyle büyük geniş tavanlı bir e, burada bir oda var. Hemen şöyle karşı tarafa doğru geçelim. Ya da geçmeden önce yine burada penceresi, sokağı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel. <laughs> Sevdim burayı. Evet. Burada yine bir mutfak var. Eski bir ev havası var zaten. Eski bir villa tarzında yapılmış. Yani dışından da belli oluyordu ama ben yine de o beklediğim kadar kötü bir villa izlenimi almadım. Bak dışarıdan kötü gözüküyordu ama içi fena değil. Yani mükemmel değil ama fena değil. Buradan da isterseniz garaja inebiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz bir araba burada, bir araba burada. İki arabalık garajımız var. Burada yine jantlarımız, değişik araç parçaları var.
E, bu neymiş? Tüp, yangın tüpü gibi bir şeyler var. Güzel, fena değil. İki çıkış da var buradan. Hem oradan hem buradan çıkabiliyorsunuz. Ve burada da bir kapımız var. Bu kapıda artık muhteşem manzaraya açılan mükemmel bir kapı gerçekten. Ama balkonumuz çok dar arkadaşlar. Bayağı dar. Yine burada oturabiliriz ama bayağı bir dar bir balkonumuz var. Ama manzarası inanılmaz ya abi, baksanıza. Komple uçsuz bucaksız bir deniz manzarasında çok güzel bir villa. Ve fiyatı çok uygun, dikkat ettiniz mi? Sadece iki yüz seksen beş bin. Ya gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz. iki yüz seksen beş bine villa almak yani imkansız gibi bir şeydi. Şu evin arka tarafına bir şöyle yanlarına bakalım. İki tane palmiye mi? Palmiye gibi. Palmiye var. Evin dışına baksana abi, taştan böyle bir garip eski bir tarzı var evin. Ama görüyorsunuz sonuç olarak deniz manzaralı. Hemen atlayın buradan denize girin. Bayağı güzel o konuda gördüğünüz gibi. Değişik oldu. Yani diğer evlerimize nazaran biraz daha eski görünümlü ama yine de bence güzel bir ev. Herhalde oyunun da en ucuz evi bu. En kötü evi diye de yine diyebiliriz. Tamam, kötü değil çok ama diğerlerine bakarak yine en kötü ev diyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. En kötü ev. Sonuç olarak yanlarda şeylerimiz var, ağaçlarımız var. Böyle güzel. Biraz çukurda burası. Buralar yüksekte, farklı böyle garip bir yer şekli var. Değişik yapılmış. Havuzumuz var. İki arabalık yerimiz var. Yani bura komple bize ait. Abi daha ne olsun ya. Var ya, çok güzel bir ev aldık. Bakmayın kötü mötü ama ev evdir arkadaşlar. Bakın şu an oyunda bizim şöyle bir bakın. Evler zaten aldığımız yerler. Görüyorsunuz burası bizim apartmanımız. Burayı aldık. Şunu aldık. Başka da yok. Oyundaki bütün evleri satın aldık arkadaşlar bugün itibariyle. Yani şöyle bakıyorum kaçırdığım bir şey var mı diye. Ee, yok. Yani oyundaki evet bütün evleri satın aldık arkadaşlar. Evet, aslında oyundaki bütün evleri satın aldık diye bir başarım elde etmemiz lazımdı oyun içinde aslında ama buna bir şey yapmamışlar. Oyundaki tüm evleri aldın başarımı falan oluyor ya böyle oyunlarda. Ondan olması lazımdı ama yok garip bir şekilde. Ee, ama gerçekten güzel oldu. Oyundaki bütün evlere sahip olmak garip bir hissi var. Çünkü düşünsenize her yerde bir eviniz var. Yani şehrin her noktasında. Diğer bölgede var, ortada var, altın solunda, ortasında, sağında, tam ortada. Her tarafta yeni bir evimiz oldu. Tabii garajları bitirmedik henüz. Garajlar daha var. Yani alınacak daha çok garaj var. Ama bütün evleri satın almış olduk. Bir de böyle bir polisten kaçış yapalım isterseniz. Biraz bir aksiyonla bitirelim kapanışı. Dur, polis terste kaldı. Polis terste kaldı. Gerçekten güzel oldu. Yeni bir ev isterdiniz diye düşünüyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir polisten kaçış yapıp bitirelim arkadaşlar. Bugün çok uzun bir video olmadı.
Allah Allah. Önüme çıktı, yapacak bir şey yok. Da benim bunu hızlı atma, atlatmam lazım çünkü trafik çok yoğun. Yakalanabilirim arkadaşlar. En ufak hatada arabalara çarpışıp beni çok rahat yakalar ya da hasarımı sıfırlar ve yine yakalar zaten. O yüzden çok dikkat etmem lazım derken o zaten gelemiyor abi. Tiguan'ı unuttuk ya. Vallahi Tiguan muhteşem bir araba. Tiguan nereden çıktı ya? Niye Tiguan diyorum? Geç Tiguan daha bilindik ki o yüzden herhalde. Touareg gerçekten muhteşem bir araba. beş saniye daha dayan. Yetişme. Abi beş saniye daha dayansak kurtulduk ya. Adam geldi resmen. Ya abi bir durun ya. Vallahi bir durun. Neredeyse kaçıyordum zaten ya. Şu an tekrardan dur. Şu polise hiç yakalanmaya niyetim yok. Polisteyken yıkama yerine girebiliyor muyuz? Evet. Polisten kaçarken <laughs> yıkama yerine giremiyoruz. Araç yıkamaya. O biraz e, bizi kurtarabilir diye düşündüğüm hiç polisin radarına girmeden şöyle diğer tarafa doğru ne oluyor? Gidiyorum artık bu saatten sonra zaten yakalanmamız mümkün değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün güzel bir gün oldu. Oyundaki son almadığımız iki yüz seksen beş binlik villayı, iki garajlık havuzlu villayı bugün sizler için satın almış bulunuyorum. Artık oyunda ev mev kalmadı abi. Bütün evleri aldık. Yeni ev gelirse anında satın alacağım. Hala bir güncelleme gibi bilgi yok ama hani yeni şehir falan gelecekti güya. Ne bileyim kar modu gelecekti falan. Hiçbiri yok onlarla alakalı bir şey. Ee, ama gelirse yeni şehirde hemen bir evimiz olacak arkadaşlar. Garajımız olacak. Arabalarımızı artık orada da kullanacağız. Umarım şöyle farklı çok değişik bir şehir gelir de bayağı bir güzel olur. Bayağı bir eğleniriz. Çünkü artık her yeri ezberledik hemen hemen. Ee, şey yapmamız lazım. Yeni bir şehire ihtiyacımız var arkadaşlar. Yeni evlerde olmalı diye düşünüyorum. Şöyle arabamızı artık gelelim Tiguan'i. Şöyle park edip kapanışımızı yapalım. Bugün evimizi aldık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Car Simulator iki devam edecek arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.